Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ice Scream oynuyoruz. Hemen başlayalım oyuna. Arkadaşlar şimdi ben bu Ice Scream'le ne yapacağımızı bilmiyorum. Herhalde şu puzzles petrol. Parkta bir tane açtığımız kapı vardı, hatırlıyor musunuz? O kapıya da bir petrol yeri var. Ve oraya petrol dolduracağız. Herhalde. Öyle bir şey diye tahmin ediyorum. Hiçbir videodan da izlemedim. Kendim yapmak istiyorum. Ama yapamıyorum da. Hemen başlayalım çok gevezelik yapmadan. Hemen aşağı atlıyorum. Şu tabancayla kafasına vuralım. Her oyunda yaptığımız şey. Bunu da atıyoruz ve buradan haritayı alıyoruz. Tamamdır.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump ones. I'm going to find kids and
Biz parka gideceğiz. Parkta şeye bakacağız. Oradaki tünelden girip yine aynı taktiği uygulayacağız. Ben böyle bir şey diye tahmin ediyorum. Bu tünel beni basıyor arkadaşlar. Yine reklam. Reklamımı izledim ve geldim. Bakalım bu kapı açık mı? Kapı açıksa. Arkadaşlar kapıyı yine kapatmışlar. Olamaz. Biz ne yapacağız bu oyunda? Şimdi. O zaman şöyle arkadaşlar, kapıyı açıp kafeteryadan yağ alıp biz pardon petrolü de alıp oraya dolduracağız. Tahminlerime göre böyle. Hemen kafeteryaya gidiyoruz. İnşallah böyledir. Buradadır. Çok kötü ya. Her zaman kapıyı kapatıyorlar oradaki. Arkadaşlar bu sefer burada da yok. Nerede bu?
Burada mı? Burada da ne arar ki? Değil mi? Burada da olacağını zannetmiyorum. Çöpün içine bakalım. Ha arkadaşlar, acaba biz o kapının içinde mi unuttuk? Ama öyle de olmaz ki. Neyse arkadaşlar, bakayım ben daha başka yerlerde de olabilir. Hemen başka yerlere gidelim. Parking. Otoparka gidiyoruz arkadaşlar. Ben burayı hiç sevmiyorum. Çok ıssız bir yer gibi geliyor bana. Düşünsene bize buranın elektriklerin kesildiğini. Ben bu yağın, yağın burada olacağını zannetmiyorum. Yukarıya çıkıyoruz buradan. Hah, olmadı. Arkadaşlar burada başınıza dönmüş olabilir. Yine hayalet oldu. Ben görünmezlik modunda oynamayı daha çok seviyorum bu Ice Scream'i. Bu arada burada da yok ya. Levha koymuşlar buraya. Sanki bunu yıkamayacağız bunu. Yine reklam. Arkadaşlar reklamlarda durduruyorum. Özür dilerim. Buradan çıkalım bakalım. Yok. Geldiğimiz yere geri dönüyoruz oradan. Bu levhayı da yıkacağız. Levha değil bunlar gerçi de. Buradan nereye çıkıyor? Aa, tam karşısına çıktık. Burada da hiçbir yerde yok arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Nerede diye ya. Bir de arkadaşlar ben bu bölümü geçemiyorum. Lütfen aşağı yorumlara yardımcı olursanız sevinirim. Scary Teacher videosu da gelecek en yakın zamanda. Bu videodan sonra yayında olur. Burada da değil. Ya. Hemen şuraya bakalım. Aa, burası ne? Ne oluyor arkadaşlar burada? Bunları açalım. Aa, kalktı mı bu şimdi? Yok.
Level geçmelisin diyor. Kapıyı açarsam direkt karşıma çıkacak. Şimdi bakın oradan gidemiyor hiçbir şekilde. Biz rahat rahat gezelim. Bu kapı da açılmıyor. Buradan da geçelim ve style yerine gidiyoruz. Bilmiyorum, İngilizcem olmadığı için. Evet. Geldik. Burada olması gerekiyor. Burada olması gerekiyor Melis'in. Evet, petrol burada. Ama bizim yağ da bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve ilk önce yağı bulmamız gerekiyor. Bir kafeteryaya bir daha gideceğim. Belki oradadır diye son bir kere bakacağım. Olmazsa artık bir deneyeceğim. Evet. Geldik. Şimdi yine o tezgahın üzerine bakacağım. Arkadaşlar yine şey diye düşündüm. Belki yani ben hiçbir şey düşünmedim. Belki gelmiştir diye ya. Ama yok. Yok arkadaşlar. Bu çöpün içine, ha çöpün içine de girebiliyor. Şu diplerde falan yok mu? Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Maalesef açılmıyor. Evet arkadaşlar. Bunu arabanın içine koyalım. Kapıları da kapatalım. Ve videomuzu bitirelim. Yavaş yavaş. Bakar mısınız? Çocuk öldü, geberdi. Herhalde Ice Cream'in son bölümünde bu çocuğu kurtaracağız. Ama ben geçemiyorum Ice Cream'i. Scary Teacher çok kolaydı ama e, Ice Scream zor yani. Ondan geçemiyorum. Arkadaşlar yorumlarda nasıl geçeceğimiz bölümü söylerseniz gayet mutlu olurum. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.